Selamun aleyküm arkadaşlar. Maalesef kötü şeylerle videoyu açmak istedim. Geçen video çektim. Ondan sonra gördüm ki zaten bir farklılık hissedirdim bu güzelimde. Bir de baktım ki kökünden çürümüş. Yarısını ektim. Bir tane böylesini böyle bıraktım. Dedim ki böyle köklensin, böylesine ekim ama bilmirəm nasıl olacak. Daha şimdi böyle ekmeyi düşündüm. Çünkü yeni ektim de daha çok iyiydi bu. En sevdiğim sukulent türlerinden biliyorsunuz yəqin ki. Maalesef bunda sıcaklardan çok kayıplarım var. Şimdi hepsini size göstereceğim. Bayağı bir kaybım var. Şimdi size arkadaşlar buradaki çiçeklerimi göstereceğim. Ondan sonra gidip kayıplarımı göstereceğim. Kayıp olan kaybettiğim sukulentleri göstereceğim. Arkadaşlar anladığım kadarıyla yarpaq güzeller de biraz güneşi sevirlər. Çünkü sabah güneşiyle akşam güneşi, kısa bir güneş bunlara yetmir. Biraz daha fazla güneş istediklerini ben bunu kesin anladım. Mesela burada fazla güneş görmür. Ona göre de böyledir. Görüyor musunuz? Halbuki bu yarpaqlar böyük olmalıdır. Bu da fazla güneş görmür. Ona göre biraz tuhaf tuhaf duruyorlar. Aslında eskiden daha çok güneş görürdü. Oradan getirdim buraya ki biraz rengi açılsın. Bu sene yaprak güzellerinden de çok kaybım var. Bu da gitti. Ektim ama Allah'tan başka bir yerde var idi. Yine de bunu ektim, bakak görək nasıl olur. Kendi kendiliğine aniden görürəm ki böyle solmuş olurlar, solurlar. Ondan sonra bir de baxıram ki gedirlər. Anlamıram neden. Evet arkadaşlar, bu güzelim yine hala çok şükür. Bu yerinde divləri qurudukça su verirəm arkadaşlar. Suyu sevən bir türdülər. Susuz yaşamırlar anladığım kadarıyla. Anladığım kadarıyla yok elədir. Ay ay ay. Aman. Hə. Suyu çok sevirlər. Maalesef arkadaşlar, sukulentlerimden çok kaybım var, çok. Yavruları daha demirəm. Yavru, yapraktan çoxaltdıklarımı əkmişdim. Onlar hepsi komple gitti. Bu da böyle bir yaprak güzeli. Bu da böcəkləmişdi, qurtlamışdı. İlaçladım. Toparlanır galiba. Ama şeydi. Ne diyecektim? Hə. İlaç içinde ilaç kaldı galiba. Ondan dolayı ilaç şeyim pompam mahvoldu. Çürüdü. Güzelim de iyi geliriz. Daha iyi gidiyoruz. İnşallah iyi gider. İyi gider sona kimi. Aniden bir şeyler çıxmaz. Kaybettiğimden tek bir tane bu kalmış arkadaşlar. Birini de kaybettim. Kıvırcık dediğimi. Bir tane budur. İnşallah bunu kaybetmerim. Allah büyük. Çok sevirəm ya bu türü.
Hepsini sevirəm. Məndə olan yaprak gözəllərin hepsini seviyorum ama bazen fayda etmir. Neynəsən də maalesef ne yapsan da ölürlər. Belə arkadaşlar. Sonunda galiba ben de bundan oldu. Dibinden bayağı yavrular verir. Bayağı bir yavru verir. Eğer buradan görsənirsə bir iki güne tam görsənəcək. Bir iki güne. Evet arkadaşlar. Ne bunu da hiç pek iyi görmedim bunu. Bir tane dal koparttım. Dedim belə kurusun sonra ekerim. Getirdim buraya, dedim güneşte durmasın bu. Yarı güneş görürdü. Dedim hiç o yarı güneşte de durmasın. Bunlar da korkuram fazla sulamaya. Kaybetmeyeyim diye. Bu da belə bir şey. Sizde kolay bulunan, bizde zor bulunan maalesef ki. Burada yaşamış insanlar bilirler. Maalesef bizim buramız böyledir. Böyle sukulent. İnşallah bu da olur. Böyle arkadaşlar. Burada da ektiğim bu yapraktan oluktu. En sevdiğim sukulent türlerindendir. Baxaq görək ne olacaq. Sonu nereye gidecek. Güneş fazla görmürlər deyə boylar uzamış. Bu güzelim de iyi gedir. Daha şu anlık iyi gedir. Pembe telgraf çiçeğim. Bu da böyle arkadaşlar. Fil kulağı galiba. Bilmem neyse böyle bir şey. Bu da şeydi. Bangkoklu. Size bunda çiçek koymuştum. Şuraya ona göre durur burada. Bu da Bangkokludu galiba. Ondan olmalıdır. Formu bozuluptu. Əsas o sene, bu sene kaybetmeyeyim de formu bozulsa da olur. Bu da gördüğünüz gibi maviş kızım. Hepsini yapraktan çoğaltmışım arkadaşlar. Bunun başka yerde daha çok güzeldi. Dolu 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 varımdı bir saksı. Galiba sonunda bunlar olur məndə baxın. 1-2 ay olar ki bəndə də, amma daha çürümüb. Bayaq çıxartdım dedim köklər, baxım görüm kökləri çürümübdür. Qorxumdan su da vermirəm ki kaybederim. Bilmirəm nə olacaq sonu. Su verməsəm də olmaz ki. Baxaq görək sonumuz nə olur. Bunu da sulayım. Prenses camı. Suyu sevən bir türdür. Bu da yeni edindiyim su, yaprak gözəlindən. Bayağı da iyi oldu. Yani gelişimi iyi oldu. Bu da yeni edindiğim yaprak gözeli. Biraz önce baxıram ki biti var. Beyaz unlu bit. Bu da yeni edindiğim yaprak gözeli arkadaşlar. Bu da güneşi hiç sevmez arkadaşlar. Güneşi qətiyyən sevmir. Yani bilginiz olsun. Koydum güneşe, yaktım. Güneşi hiç sevmir. Bunda da bir tuhaflık var. Galiba bunu da kaybedirəm. Çünkü yaprakları hiç beni açmır. Yani içimi açmır.
Bilmiyorum nerede ne səhv ettim deyə. Sıcaqdan mı? Sıcaqdan anlamıram. Düşünürəm də ama iyi deyil durumu yani. Baxın, iki tane de böyle qopup əriyib gedir, əriyib düşür. Əriyəcəklər galiba. Nədən, nə səbəbdən olduğunu bəlli deyil. Yani bir onu demək istədim ki, bu sənə heç də iyi deyil. Baxaq görək nasıl atlada biləcəm. Bu da bir yaprak gözəli. Burada da belə yenə patos sarmaşığı, begonya. Ən sevdiyim türlərdən begonya ama baxın bunları da kaybettim sıcaqdan. Görürsünüz. İçinde bir iki tane olur. İnşallah onları kaybetmem. Bu da begonya. Arkadaşlar bizim burada begonya gerek begonya xüsusi bir yer tələb eləyir ki, oradan tərpətməyəsən, sevdiği yerdə qala. Begoniyaları çox sevirəm amma maalesef baş edemiyorum maalesef. Bu da şeker begonya gördüğünüz gibi siyah yapraklı, kırmızı, beyaz çiçekli. Bu da yeni şeker begonya, çıtı pıtı. Kızımızı görüyorsunuz. Siyah yapraklı, kırmızı çiçekli. Bu da telegraf çiçeğiydi. Pembeleşmiş daha. Anlamıram niye pembeleşmiş. Burada da bir tane şey var idi. Begonyam var idi. Güneş yaktı. İnşallah olur ya, olur. Baxaq görək nə olur. İnşallah olur. Öyle diyelim, öyle olsun. İşte. Burada benim ay iki tür şey var burada. Bunu buradan götürün mü? Güneş yakır galiba. Biri qıvırcıq mum çiçeği, biri de bu. Bunları buradan şu an kaldıracağım. Biraz kaldıracağım. Bu klasik olandı. Bu da böyle gelişimimiz iyiydi, gayet iyiydi. Gelişimimiz iyi gedir şu anlık. Şeyi çekeyim. Nerede aşkım? Difenbahyam. Difenbahyamız da iyi gedir. Şu an iyi gidiyoruz Difenbahya'dan. Deve tabanı açmış. Onu düzeltmem gerek oradan. Kaldırmam gerek. İple bir yerlere bağlamam gerek. Əslində yer var. Bağlamam gerek sadece. Biraz uğraşmam gerek. Melek kanadım maşallah coştu coştu gedir. İşte çiçekler böyle bir şeydi arkadaşlar. İstediği yerde konumlandıracağım. İstemediği yerde yok. Maalesef ki begonyalarımı o türden kaybederim. Ama kendime söz verdim. Begonyalarımı artık istedikleri yerden hiç kaldırmayacağım. Başka çiçekleri yerlere kaldıracağım ama begonyaları bırakacağım kalsın. Çünkü çok seviyorum begonyaları. Bu da burada çok güzel oldu. Bu türleri Kaç defa denedim, bahçe toprağında olmadı. Sonunda marketten alınma toprakta ektim, oldu. Bu da pembiş kızım. Pembe olanı. Yeşil olanı uzamış uzamış gitmiş. Bunun da durumu hiç de işler acısıdır. Bakın arkadaşlar, maalesef bu da sıcağa dayanamadı. Çok güzel olmuştu oysa. Bütün böyle teller olmuştu. Her yeri uzayıp gitmişti. Maalesef. Çok maalesef. Demiştim ya size, burada çok çeşitler var. Maalesef bunlardan da kaybederim. Galiba pembeleri kaybettim. Anladığım kadarıyla pembeleri kaybediyorum. Burada da hemçinin pembeleri kaybediyorum. Geçen bayağı içinden temizledim, çıkarttım. Maalesef. Bu da galiba gelir. Bakın ne kadar cansız. Dün sulamışam. Suladığıma da sonra peşman oldum. Dedim ki sulamasaydım. Şimdi size kaybettiğim şeyleri göstermek istiyorum. Sukulentlerimi. Paşa çadırı ne ölür ne dirir durup burada. Bu da gene böyle bir begonya türü. İşte biraz burada artırım yaptım. Bu da farklı bir tür. Ölmürler ne de dirilmirler. Yine yaprak güzellerimi çekim arkadaşlar. Bu da sıcaktan bayağı etkilenmiş. Eski videolarıma bakanlar herkes bilir bu zaten ne kadar güzel olduğunu. Ama bayağı sıcaktan etkilenir. Bu da çingene şalvarı, böyle bir tane burada ekmişim. Bu da yaprak güzelim. Güzelim. Hakikaten yaprak güzelleridir bunlar. Bunu sulayacağım arkadaşlar. Yəqin ki susuzdu diye böyle yığılmış. He, susuzdu. Ondan dolayı böyle yığılmış. Bu da gölgedeydi. Yeni almışım güneşe. Burada toparlanacak. Bu da çok güzeldi maşallah. Güzel oldu. Burada da bir yaprak güzelim var arkadaşlar. Çingene şalvar ne öldü ne dirildi. Sonbaharda toparlanar ancak bu. Ancak sonbaharda. Ona kadar götürüp çöpe atmasın. Buradakiler de fazla güneş vurur. İstediğim gibi zaten. Neyse yer. Yeşil çekirge yer şu an bunları. Yeşil çekirgedir, kaç defa gördüm.
Bunu da güneşe kendim bıraktım. Daha yeni bırakmışım. Bu üç renk almalıdır. Böyle yaprakları böyle böyle gelmelidir. Yerim yok. Yerim yok. Ama yine de çiçeği alırız. Yerimiz yok. Yerimiz yok ama çiçeği alırız. Çok güzeldi bunlar da. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olup çiçekten böcekten bir yorum atsanız bana yeter. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Rahat rahat abone olabiliriz. Ne de aşkım, ne de annem. Bana taraf bakıyorlar, bak görüyor musunuz? Ne de annem. Sizi seviyorum aşkım. Anasının kuzuları. Bunun gelişimine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu. Çok güzel gelişim verdi. Bu yeşil yapraklı olan yerler bende büyüdü. Getirdiğim bütün kaktüsler de hepsi de tuttu. Evet, size kayıplarımı göstereceğim. Şimdi o taraftan geleceğim. Güneş diye arkadaşlar fazla göstermiyor olmur ama hepsi hala açıyorlar. Görüyor musunuz? Hala açıyorlar. Bulduğunuz yerde hemen alın. Hemen kapın alın. Hanımlar. Bunun güzelliğine bakın. Küçücük boyuyla açtığı çiçeklere bakın. Çok güzel açır. Harika açır. İnsanın ruhu dinlenir. Bunun üstüne bakın. Tüm çiçekten dolmuş. Annem sen çok güzelsin aşkım. Çok incesin sen. Güzelliğe bakın. Güzellikti, güzellik. Evet, şimdi bunları çekeceğim size arkadaşlar. Bu güzelliğimi. Bakın. Çok güzeldi. Harika. Dediğim gibi suyu çok sevirler. Aşırı çok, çok su sevirler arkadaşlar. Güneşi bol sevirler. Hep güneş olacak, hep güneş olacak. O kadar güneş sevirler. 24 saat az qala güneş görürler. Bir tek yani səhərdən axşama güneş görürler. Şimdi maalesef kaybettiğim sukulentleri size göstereceğim. Bakın. Buralar bütün doluydu. Hepsini kaybettim. Yığdım döktüm buraya, göre nasıl olacak. Maalesef bayağı üzüldüm ama yapacak da bir şey yoktu. Üzüldüm, çok üzüldüm. Bura doluydu yavruyla. Hepsi gitti. Birazcık yeni kendim bak. Bunları yeni ektim. Yeni ektim.
Buralar hepsi yavruyla doluydu. Hepsi gitti arkadaşlar. Çok üzülürüm buna göre. Burada hepsi yavruydu, gitti. Yaprak döktüm oraya. Kaybettiğim sukulentin yaprağını. Bu da ne ölü gibi ne diri gibi. Gördüğünüz gibi. Maalesef. Bura hakikaten doluydu arkadaşlar. Çok doluydu. Büyükleri yeni ekmişim. Size dedim ya. Çürüdü ektim. Çok heyf. Yani bir sözden heyf. Bu benim Kuba kekiğim. Gayet güzel gelişim yapır. Böyle de uzuyor. Hiç böyle uzayan gördünüz mü Kuba kekiğin? Bakın. Oh, Allah'ım bir güzel kokusu gelir ilahi. Bu da ne? Bu da tuhaf durur. Bu da bir sukulentimdi. Ölür getirdim, kopardım, birazcık attım buraya. Bu da hiç iyi değil durumu. Burada yeni tür edinmiştim. O da gitti. Yapraktan çoxalmıştı. İki kök idi. Maalesef. Bu da hiç. Buranı da komple kaybettim. Çürük görüyorsunuz. Buradan da kaybediyorum. Çürüyür. Biraz güneşe çektim. Dedim belki biraz güneş görseler toparlanırlar. Maalesef bura gitti. Bunun da durumu iyi değil. İşte. Saksılar doldurmuştum ya, kedinin yatmasına bakın. Bunu da demek olar kaybettim. Bunu da kaybettim. Biraz güneş olan yere çıkarttım azıcık. İşte arkadaşlar maalesef, maalesef, maalesef. Yani çok üzüldüm. Çünkü biliyorsunuz biz bunlarla uğraşırıq. Bunlara zahmet veriyoruz. Küçük bir daldan nereye kadar getiririk? İşte bırakamıyoruz da arkadaşlar. Bir de köpekler de mahvetti bunlardan. Çok üstlerine çıxır. Bak bu yavruların yarısını, bazılarını köpekler, kediler gelir bunun üstüne çıxırlar, yatırlar. Bunlar da bu çöpler var ya şeyler. Bunlar. Bunları ona göre dikmişəm ki belki üstünden geçmiyorlar. Heç o da faydası yoktu. Rahat rahat istedikleri gibi gelip geçiyorlar. Bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.